Davranış bilimleri uzmanı ne demek? Bugün bize ne öğreteceksiniz? Bu programı izleyen buradan ne öğrenmiş olarak çıkacak?
Evet, ilk önce her şeyden önce herkese hoş geldin diyorum. Yaş ortalaması 25 yaş ve altı farkındaysanız bugün. İtirazı olan var mı? Yok, harika. O zaman kendinizi kocaman bir alkışlayın lütfen. Harikasınız. Hangi yaşta hissettiğinizle alakalıdır süreç büyük bir ihtimalle. Dün Ender Bey'in programında bize bir tavsiyede bulundu. Akşam Dolunay'da Ender Bey'in tam 11'deki tavsiyesine uyduk. Yaradanımıza şükrettik, hamd ettik ve buraya geldik. Kendimizi bomba gibi hissediyoruz. Size tekrar teşekkür ediyoruz bu bilgiler için.
Estağfurullah.
Şimdi efendim, ilk önce duygu ve davranışlarımızın patronu olabilmek için vücudumuzun dik olması gerekiyor. Şöyle bir dik duralım bakalım ki Ender Bey bu işi en iyi yapan uzmanlar arasındadır. Bakın her zaman dimdiktir.
Yok, sürekli sürekli söylüyoruz.
Evet, evet ve başınız yere paraleldir.
Dik durun diyoruz sürekli.
Bakın sıkıntıda olan insanların omurları eğiktir, omuzlar düşüktür. O yüzden hiçbir insanı vücudu dikken, üzülürken ve sıkılırken göremezsiniz. Bu anlamda vücudunuz dik olmadan beyin rahat olmuyor. Bu birinci süreç. Endişe yaşadığımızda, kaygı yaşadığımızda ilk gerginleşen kasımız dilimizdir. O yüzden bir kaygı, bir endişe yaşadığınızda lütfen bir kenara geçin, dilinizi rahatça dışarı çıkartın ve ağızdan nefes alın verin. Bir müddet sonra o dilinizdeki gerginliğin geçtiğini, evet, evet çıkartın.
Dur dur bir daha göstereyim. Dili bayağı dışarı çıkartıp. <laughs> Burundan mı ağızdan mı?
Nefes alın, sadece ağızdan nefes alın ve ağızdan verin.
Evet.
Muhteşem bir süreçtir bu.
Hadi hep beraber yapalım.
Yapalım.
Bir endişe oldu, kaygı oldu, negatif bir duygu hissettiniz. İlk yapacağımız dili dışarı çıkartıp ağza.
Evet. Evet. Nefes alın verin. Vücut dikken yapacağız bunları. İnanın bir müddet sonra kendinizi yenilenmiş, tazelenmiş ve güçlü hissettiğinizi göreceksiniz. Bu birinci tekniğimiz.
Komik vallahi. İnsan bunu yaparken <laughs> zaten endişe, kaygı kalmaz.
Evet. Evet. Gerçekten bu komikliği yaratabilmek de çok hoş.
Güzel. Bir şey sorabilir miyim burada?
Tabii ki.
Derler ki bir de mesela yoga ustaları veya stresle başa çıkan kişiler aynı sizin dediğiniz gibi dilin çok önemli olduğunu, dili dışarı çıkartın diye ben duymadım. Bunu sizden öğrendik.
Evet.
Teşekkür ederim. Dili yukarı damağa doğru koyun ve oradan. Evet. Oradan nefes alın. Bu da doğru mudur? Dili yukarı damağa koymak.
Şöyle doğrudur. Eğer negatif içsel bir konuşma yaşıyorsanız, anneniz, akrabalarınız, eşleriniz, dostlarınız sizi yarı yolda bırakmışsa veya bir arkadaşınızdan ihanet görmüşseniz veya çok büyük bir üzüntü yaşıyorsanız kendi negatif içsel konuşmanız başlar. Konuşmuyor olmanıza rağmen ağız kapalıyken bile Dil otomatikman ağız içinde hareket eder. Dili damağa yapıştırdığınız andan itibaren negatif içsel konuşmanızın otomatikman durduğunu göreceksiniz.
Bir dakika, bunu bir daha biraz daha anlaşılır şekilde çok önemli bir bilgi bakın öğretiyor.
Tabii ki.
İyi dinleyin.
Gerçekten öyle.
Bir daha lütfen bunu rica ederim.
Tabii ki bir kaygı, bir endişe yaşadığımızda ilk dilimizi çıkardık, nefesimizi aldık. Ancak içsel konuşmalarımız varsa, yani bir üzüntü yaşıyorsanız, bir problem varsa, insanlar tarafından problem yaşatıldıysanız negatif içsel konuşma başlar. Bunu durdurmanın en kolay metodu dilinizi damağınıza yapıştıracaksınız ve elinizde şu hareketler.
Bir sehpa rica.
Evet. Dil damakta yapışık, ağız hareket etmeyecek, dilimiz damağımıza yapışık şekilde inanın çok kısa bir süre içerisinde içsel negatif konuşmalarınızın bittiğini göreceksiniz.
Kunter Bey, biz şimdi dili damağa yapıştırdığınızda parmakları da böyle böyle yapar, zihni oraya kaydırarak endişeli bir duyguya bir baraj mı çekiyorsunuz orada?
Buyurunuz. Evet efendim. Gerçekten blokaj uyguluyoruz. Bizden olan bize gelir, bizden olmayan sahibine geri gider. Bizden olan nedir? Mutluluk, sağlık, iyilik, güzellik, hoşluktur. Bu anlamda buna çok dikkat edeceğiz. Burada bir bardağımız var. Şimdi konuklarımıza bu bardağı gösterdiğimde burada ne görüyorsunuz? Başka? Başka? Suyla ilgili ne görüyorsunuz? Nereye kadar dolu veya nedir su şu anda? Efendim? Yarısı boş, yarısı dolu diyenler var. Şimdi yıllarca insanlara bunu yaptılar. Dediler ki bu bardak boş mu dolu mu? Efendim biz bu bardağın içindeki boş mu doluyu bırakalım. Bu suyla ne yapacağımıza bakalım ilk önce ki artık bu bilgilerle insanlar kendilerini kötü hissetmek yerine elimizdeki mevcut işlerle, süreçlerle ne yapacağımızı uygulayalım.
Şimdi neler konuşacağız neler bu bölüm. Zeytin yaprağının şifaları, bahar alerjisine karşı çay, saç çıkartan, saç dökülmesini azaltan entele otu, saç ekimindeki son yenilikler, son cerrahi teknikler, onun dışında da kas yapıcı yemekler var. Güzel, güzel bir program, dakikasını kaçırmayın. Fakat Kunter Kurt hakikaten çok ilginç ve güzel bilgiler öğretecek. Söz onda.
Evet, şimdi hemen bir uygulamayla duygu ve davranışlarımızın kontrolüne devam edelim. İçinizden 3 kişiyi rica edeyim ben. Buyurunuz. Hoş geldiniz. Şöyle ekranlara dönelim. Bu şekilde.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi efendim bir uygulamamız var. Bu uygulamada ortadaki hanımefendinin gözünü bağlayacağım. Bu gözü bağlarken de bakalım hangi duygular yaşayacağız.
Eyvah eyvah.
Gözünüzün şu anda görmüyor değil mi efendim?
Hayır, görmüyorum.
Şu anda kaç bu?
Yok, görmüyorum.
Görmüyorsunuz. Peki efendim bir uygulamamız daha var. Şöyle yapacağız. Sizin elinize bir tane biber vereceğim.
Diğer hanımefendinin eline de bir bardak vereceğim. Şimdi dikkatle izliyoruz. Her şey serbest. Ne yapmak istiyorsanız yapın. Buyurun. Bir 15 saniyemiz var. Her şey serbest. Ne yapmak istiyorsanız yapın. Biz yokuz burada.
Bunun yarın da var ona göre.
Biz yokuz. Seyircilerimiz yok. Kendi başınıza süreci uygulayın lütfen.
İçinizden ne geliyor?
Dikkatle izliyoruz. Şu anda bize bakmayın, bizle konuşmayın ve süremiz hızla bitiyor.
Bunun yarını da var ona göre.
Son 5 saniye. Evet. Şimdi dikkatli izleyin. Ben ne dedim? Her şey serbest dedim mi?
Evet.
Peki hanımefendi niye kendi gözünü açmıyor? Hani onu bırakın, arkadaşları niye kendi gözünü açmıyor? İşte hayatta böyle gözümüz bağlı böyle duruyoruz. Lütfen gözlerinizi açın efendim.
Evet.
Bravo.
Evet.
Bravo.
Evet.
Evet. Hiç
Çok gözünü açmak aklına gelmedi mi?
her şey serbest.
Her şey serbest. Esasında bu hayatta da bize her şey serbest değil mi yani
Evet.
Evet.
imkan olarak, değil mi?
Evet, evet.
Ama o gözdeki bağı.
Lütfen.
Peki şimdi manevi anlamda söyleyecek olursak hanımefendi bir izninizi rica ediyorum.
Evet.
Şimdi gözü bağlıydı. Hayatta da şu an belki de çoğumuzun hani manevi açıdan veya engelleyici olan gözü bağlı.
Evet.
Evet.
Ne için biz onu birçok şey serbest olduğu halde çözüp şöyle atamıyoruz?
Harikasınız.
Neden?
Harikasınız.
Neden ama?
Harikasınız. Şimdi farkındalıkla alakalı. İşte biz kendi gücümüzü kullanabilmek için doğru yaşıyor olmamız lazım.
Evet.
Ezik miyiz biz?
Şöyle diyelim. Şöyle diyelim. Caminin içine sigara izmariti atılır mı?
Hayır.
Alkol dökülür mü?
Hayır.
Sizin vücutlarınızda sizin ibadethaneniz, buraya sigara izmariti atmayın, alkol dökmeyin. Olur mu efendim?
Evet.
Bravo. Bravo. Çok güzel.
Evet. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Harika.
Yerlerinizi alabiliriz.
Sağ olun.
Buyurun.
Ben alayım.
Evet.
Siz biberden yediniz ama bak çok ilginç bir şey.
Tamam. Yok, sorun yok. Evet.
Ne sizin ne de diğer hanımefendinin şu tülbenti arkadaşının şeyini açmak akıllarına da gelmedi. Biri biberle ilgilendi. Koşullandırılma mı var burada? Yani hayatta koşullandırılıyor mu? Mesela sen ev kadınısın, sen annesin, sen memursun, sen doktorsun, sen yaşlısın, sen gençsin, sen...
Evet.
Yani bu tür o eldeki biber veya bu eldeki bir bardak su bizim bütün enerjimizi, dikkatimizi emen çeken, bizi yani koşullandıran, farkındalığımızı daraltan bir şey mi oluyor bu?
Öğrenilmiş çaresizliğe sokuyor. Gerçekten doğru söylüyor doktorumuz. Şimdi bu çaresizlik.
Öğrenilmiş çaresizlik. Bunu açalım mı? Türk toplumunda çok yaygın çünkü.
Tabii ki. Öğrenilmiş çaresizlik ne demektir? Diyelim birisi akrabalarınızdan olabilir, eşlerinizden, dostlarınızdan olabilir. Bir hainlik görmüşsünüzdür, bir sıkıntı yaşatmıştır. Onu affetmek yerine biz onu alırız ve içselleştiririz. Kurarız, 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 kurarız ve sonunda bir sürü rahatsızlıklara sebebiyet verir. O yüzden affetmek bir üst makama havale etmektir. İlk önce affetmeyi bileceğiz. Allah bizi affederken biz kimiz ki? Ben kendi adıma konuşuyorum. Biz niye affetmiyoruz?
Peki, Affedersek ne olur? Affetmezsek ne olur? Çünkü bilge kişiler derler ki tasavvuftan ta Budist rahiplere göre derler ki esasında sen bir kişiyi veya bir olayı affettiğin zaman aslında kendini affediyorsun. İleride sistem de senin affedilmeni gerektirecek bir olayı engelliyor, önünden kaldırıyor diye bir inanış vardır. Buna katılıyor musunuz?
Gerçekten katılıyorum ve bununla ilgili bir hadis var. Verirken göstereceğiniz cömertlik, alırken hak edeceğiniz cömertliğin ölçüsünü belirleyecektir.
Güzel.
Vermek, affederek de vermektir.
Güzel.
İlla bir şey vermek değildir. O anlamda, manevi anlamda.
Peki bir affetme seansı yapalım mı? Daha önce ben birkaç ay önce de yapmıştım.
Haydi bakalım affet.
Bir de sizin çok da diri gidiyorsunuz.
Evet.
Sizin ağzınızdan hep beraber ben bir tek sizden şunu rica edeceğim.
Evet.
Hayatta en çok teşekkür borçlu olduklarımız bizi en çok inciten insanlardır. Çünkü onlar sayesinde tekamül ederiz. O yüzden şimdi söz Kunter Bey'de, iyi bir affedelim.
Bir dakikalık bir uygulamamız var. Lütfen gözlerinizi kapatın. En rahat pozisyonunuzu alın. Şimdi sizden aldığınız her nefeste ve verdiğiniz her nefeste rahatladığınızı ve gevşediğinizi hissetmenizi istiyorum. Şimdi sizden hatırlayabildiğiniz en küçük yaşınızı hatırlamanızı istiyorum. Hatırlayabildiğiniz en küçük yaşınızı hatırlayın. Şimdi bu minik çocuğun tam karşısına geçin. Dizlerinizin üzerine çökün ve ellerinizi o minik çocuğun omuzlarına koyun. Ve tam gözlerinin içine bakın bu minik çocuğun. Bugüne kadarki tüm hatalarınız, yanlışlarınız ve kusurlarınız için bu minik çocuktan özür dileyin. Bundan sonra onu üzmeyeceğinize dair bir söz verin. Şimdi onu alın ve kucaklayın. Sıkı sıkı sarın. Başını okşayın. Yüzünü okşayın. Bağrınıza basın. Kokusunu hissedin. Korkmaması gerektiğini söyleyin. Her şeyin çok güzel olacağını söyleyin. Çünkü bu minik çocuğun size ihtiyacı var. Şimdi sağlıkla, mutlulukla gözlerinizi açın.
Çok güzel.
Kaç kişi çocukluğunu gördü?
Şimdi
Elini bir kaldırsın. Neler oluyor farkında mısınız? Kaç yaşınızı gördünüz? 5 yaşınızı. Bakın yeni tekniklerle şu anki mevcut durumdan geçmiş zamana insanları götürebiliyor. Temizliğini yapıp şimdiye monte edebiliyoruz.
oradaki küçük, hatırlayabildiğimiz en küçük halimiz bizim biraz da bilinçaltımız mı?
Evet, şu anda onu affettiğimiz andan itibaren, yani kendimizi affettiğimiz andan itibaren çocuk, çünkü bizim gözlerimize masum bakıyor. Beni affet diye sarılıyorsun, kendinizi affettiğiniz andan itibaren zaten af başlıyor.
Bozulmamış halimiz.
Gerçekten öyle.
Peki biz neler olup da bozuluyoruz? İşte bütün bu yalan, kin, nefret, öfke, kıskançlık, haset, dedikodu, olumsuz duygular.
Bizi nasıl bu hale getiriyor? Bu yüklerden kurtulmazsak ne olur? Başarıya mı gidemeyiz?
Gerçekten öyle. Şimdi doğru yaşamaktan bahsettik. Beyin sabah öğrenir, akşam yorumlar. Tüm kaliteli öğrenmeler sabahtır. Yani sabahın bir hayrı vardır. O yüzden de sizden ricam sabahları erken kalkıp o hayrı alabilmek güne çok daha güçlü başlamanıza sebebiyet verir. Bu yüzden de tüm izleyicilerimizden rica ediyorum. Gerçekten erken yatıp erken kalkmak şu anda duygu kontrolündeki en önemli tekniklerin başında gelir ve insanları doğru analiz yapabilmek. Şimdi efendim yine bir uygulamamız var. İçinizden birisini alabilir miyim? Lütfen buyurun hanımefendi. Hoş geldiniz. Şöyle buyurun. Şöyle buyurun lütfen. Kameraya doğru. İsminizi bağışlayın.
Emine.
Emine Hanımcığım, bu yumruğum sizin hayatınızdaki tüm problemleriniz olmuş olsaydı ve bunu açtığınızdan kurtulacak olsaydınız bu elimi nasıl açardınız? Şöyle iki elinizi kullanabilirsiniz. Isırmak yok, gıdıklamak yok. <laughs> Evet.
Evimizin herhalde
Deneyin, deneyin, deneyin. Bu arada Emine Hanım felaket kuvvetli, haberiniz olsun. Evet, zor değil mi?
zor.
Açılmıyor. Problem bir türlü açılmıyor. Şimdi siz sıkın lütfen sağ elinizi.
Bu şekil miydi?
Şu şekilde yumruk yapalım, sorun yok. Evli misiniz?
Evliyim.
Çocuk var mı efendim?
Çocuklarım var, torunlarım var.
Allah bağışlasın. Maşallah, tebrik ediyorum sizi. Ne oldu? Yumruk açıldı, yumruk açıldı, yumruk.
17 yaşında torunum var. Aa, boş bulundum.
Şimdi bu boş bulunma değil. Hayatta böyle bir şey, esnek olan kontrolü ele alır. Olaylar karşısında ben haksızım, sen haksızsın yerine ilk adımı atın ki kontrol sizde kalsın. O yüzden de esnemeye devam efendim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun.
Harika bir örnek oldu.
Çok mersi.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Şimdi Kunter Bey, yaptığımız hatalardan bir tanesi sorunların üzerine gidip, ben hep onu diyorum, kar topuyken halledin. Çığa dönüşmesini beklemeyin. Diyelim ki sizle ben iş ortağıyım veya başka birisi karı koca veya abi kardeş, herhangi bir ilişki var.
Evet.
Şimdi diyelim ki bir sorun oldu, daha da üzerinize gidiyorum. Siz benim üstüme gidiyorsunuz.
Evet.
Ben bir basamak daha tırmandırıyorum. Sonra o kar topu büyük bir çığ oluyor. Böyle bir durumda ben şunu öğrendim. Yanlışsam düzeltin.
Estağfurullah.
Sorunun özellikle daha da o negatif duygu seline kapılıp daha da içine girip agresif olmak yerine sakinleşmek, içe dönmek. Çünkü şunu öğrendim. Ana yazılım programı oradan yapılıyor.
Kesinlikle.
Biz çok aciziz aslında. Biz güç kullandığımızı zannederken tersine muazzam bir egoyu mücadele edip korumaya çalışırken muazzam bir güç kaybediyoruz.
Evet.
Stres anında diyelim ki siz de iki kişi trafikte Kapıştık, kırmızı ışıkta geçtin. Ben sana küfrettim veya ters bir hareket yaptım veya herhangi bir şeyde.
Evet.
Öyle bir anda öfke kontrolünde ne yapmak lazım?
Evet, o anda nefesinizi alacaksınız.
Şunu bir vereyim bir saniye. Çünkü ben içim eriyor o trafikte, o şeyde. Adam mesela oruçlu, Ramazan, iftar saati.
Evet.
O ona korna, o onu ki. Ya oruçlusun yani hadi bırak şimdisini. Veya çocuklara. Ne yapmak lazım? Öfke kontrolü.
İlk önce sinirlenmemek için bir, erken kalktık ya o gün. O günkü tahammülümüz bir kere çok fazla. Yani maça 1-0 galip başladık. Diyelim böyle bir problem yaşadı uzmanımızın dediği gibi. Hemen olduğunuz yerde bir erkeğe sinirlendiyseniz sağ elinizin orta parmağını sol elinize tutacaksınız. Şu şekilde sağ, evet, sol elinizle tutun.
Sağ elin orta parmağını
Nefes alın ve bekleyin. Tutun. Ondan sonra yavaşça verin. Bir hanımefendiye, bir kadına sinirlendiyseniz sol elinizin orta parmağını sağ elinizle tutun.
sıkın.
Ya, tabii ki göstermeden aşağıda bir yerde.
Ya bayağı mı sıkılacak bu? Hani öfkeyi...
Sıkma değil, sadece tutma. Amaç burada devreyi tamamlamaktır. Fen bilgisi derslerinde ampulü yakabilmek için devrenin tamamlanmasına ihtiyaç vardır. Ellerimiz birleştiğinde de devre tamamlanır ve topraklanırız.
Güzel.
İbadette böyledir. Yani temas vardır.
Evet doğru.
İşte Yaradan o kadar büyük ki burada ön frontal lobumuz var.
Devre tamamı.
Burası konsantrasyon, plan yapma ve problem çözme merkezimiz. İşin içinden çıkamadığımız zaman elimizi şöyle yaparız ya. Cenab-ı Allah bizim ön frontal lobumuzun farkına varmamızı sağlar. Bir büyüğün elini öptüğümüz zaman nereye koyarız? Ön frontal loba koyarız. Dinimizde bir kulun Allah'a en yakın olduğu an ne zamandır?
Secde.
Alnımızı yere koyduğumuz andır. Yani buranın düğmesine basmak için gün içerisinde Yaradan bize çeşitli mesajlar verir. İşte bu farkındalık oluştuğu andan itibaren,
Şu noktalara dokunma işi çok önemli. Onu da soracağım.
evet.
Şu bir dakika bir daha söyleyelim. Eğer kadın veya erkek olun fark etmiyor değil mi cinsiyet? Bir erkeğe veya bir kadına sinirlendiysek ne yapmak lazım?
Evet, bir, erkeğe sinirlendiğimizde sağ elimizin orta parmağını sol elimizle tutuyoruz. Bel kemiğinden dik, nefesimizi alıyoruz. Bir 5 saniye tuttuktan sonra yavaşça veriyoruz. Bir hanımefendiye, bir kadına tuttuğumuzda sol elimizin orta parmağını sağ elimizle tutuyoruz. Bel kemiğinizden dik durup nefesimizi alıyoruz. 5 saniye tuttuktan sonra veriyoruz. Ve inanın devre tamamlandığı için inanılmaz bir dinginlik ve sakinlik vardır. Meditasyonda bile dikkat edin, üstadlar genelde elleri bitişik meditasyon yaparlar veya bir temas vardır bir taraflarıyla.
Evet, genelde de ayak ayak üstüne, el el üstüne atan, bizi de kısmeti kapanır derler ve enerjileri bloke etmemek için.
Evet. Evet.
Bakın bu çok önemli lütfen. Biz programda ısrarla şunu işliyoruz. Kadına şiddete hayır.
Eğer bir hanımefendi fiziksel olarak kas gücü sizden daha zayıf diye o kişiye el kalkmaz. Özellikle şiddete karşı koyun bir iyi iletişim dilini öğrenmek lazım. İki, bakın çok güzel bir teknik. Diyelim ki olabilir. Erkek biraz daha fevridir. Testosterondan dolayı biraz daha kolay hiddetlenebilir. Hele bir koç burcu, ateş burcu veya daha böyle ateşli bir gruba burcuna aitse fevrilenebilir. Kadına el kalkmaz. Lütfen bunu defalarca, sonra o kadının kalbinde onarılmaz yaralar açılır. Bir daha ve bir daha bunu tekrar etmenizi istiyorum. Aslında erkeğe de el kalkmaz. Yani sorunlarımızı medeni bir şekilde iletişimle çözmemiz lazım. Lütfen bunu bir kere daha, bu şiddeti önleyebilecek olan basit bir nefes tekniği.
Evet, dediğim gibi sağ elimizin orta parmağı, sol elimize tutuluyor. Bel kemiğinden dikiz, çene yere paralel.
Bir erkeğe kızdıysak.
Evet, burnumuzdan nefes alıyoruz. 5 saniye tutuyoruz. Yavaşça veriyorsunuz. Bakın zaten verirken bir diginlik var. Bir hanımefendiye, bir kadına sinirlendiysek sol elimizin orta parmağını, çünkü her şeyin ortasıdır bu, kararıdır.
Neden orta parmak?
Ondan dolayıdır. Yine aynı tekniği uyguluyoruz. Çünkü başımız sağdaysa gelecek endişesi ve kaygısı var demektir. Başımız soldaysa geçmişle ilgili hesap, kitap, defter hala kapanmamış demektir. Başımız dikse şimdideyiz demektir. Bizim şimdiye ihtiyacımız var.
Daima dik durun diyor Kunter.
Evet.
Şu bel kemiği hep dik olacak.
Evet.
Bu çok önemli.
Kesinlikle.
Peki bir de şuradan bir gözlerden okuma dediniz.
Evet.
Galiba orada, hadi onu da bir yapalım.
Evet, evet, evet. Evet. Şimdi gözler kalbin aynasıdır, yalan nedir bilmez onlar diye bir şarkı var biliyorsunuz.
Sonra.
Şimdi o şarkı ne demektir onu size izah edeceğim. GH görsel hatırlanan, İH işitsel hatırlanan, İD içsel diyalog, GK görsel kurgulanan, İK işitsel kurgulanan, D duyusal hisler. Sağ elini kullanan insanlar sola bakarak hatırlar. Tekrar söylüyorum. Sağ elini kullanan insanlar sola bakarak hatırlar. Görsel hatırlanan, işitsel hatırlanan, içsel diyalog. Hemen bir örnek vereyim. Böyle duygusal durumlarda kafamız aşağı sola gider ve böyle düşünürüz. Sağ elini kullanan insanlar da sağa bakarak kurgular. Kurgu nedir? Senaryodur. Senaryo bazen yalan olabiliyor. Hiçbir dilenciyi başı dikken göremezsiniz. Nasıl dilenirler dilenciler? Böyle mi dilenirler? Böyle mi dilenirler? Bakın başlarını sağa yatırırlar ve sizin merhametiniz ve vicdanınızla oynarlar. Gerçek değilse süreçleri. Ancak bir de profesyonel yalancılar vardır. Gözümüzün içine baka baka yalan söylerler. Bunu nereden anlayacağız? Yine beden, Gerçekten muhteşemliğini yapar. Yalan söyleyen insanların göz bebeği küçülür.
O yüzden mi göz teması kurmaktan kaçınır yalan?
Gerçekten, gerçekten öyledir.
Çünkü mesela bir kişi dikkat edin tam böyle bir diyalogta, iş toplantısı, yalan söyleyeceği zaman göz hafif kaçırılır.
Evet.
Göz temasından kaçırılır.
Kaçırılır.
O nedenle.
Gerçekten öyledir. Bu yüzden de tabii ki bunları sadece çocuklarımıza yapalım. Çocuğunuz olabilir. Biz çocuklarımıza güveniyoruz. Ancak bir doğum gününden geldiğinde, okuldan geldiğinde, dershaneden geldiğinde yavrunuzu alın karşınıza ve bir göz teması kurun. Yavrum, günün nasıl geçti deyin, gözlerine bakın, neler okuyacaksınız neler. Bu anlamda da tabii bir de karşı cinsten hoşlandıysanız veya oyun oynarken coşku varsa göz bebeğiniz 4 kat büyür. Buna da engel olamazsınız. Ben kuyumculara bu eğitimi veriyorum. Gelen müşteri tezgaha bakıyor. Bakmadan önce hoş geldiniz önceki göz bebeğiyle altınları ve gümüşleri gördükten sonraki göz bebeği arasında fark varsa satışı gerçekleştirebiliyorsunuz. Çünkü hoşlanmıştır.
Güzel, güzel.
<laughs> Evet, süreç bununla alakalı.
Peki karşı cinsten de kadınlar hep derler ya işte karşısındaki erkekten hoşlanırsa şöyle yapar, saçını okşar falan filan diye. Doğru mudur bu?
Şimdi saçtan ziyade göz her şeyi gerçekten bize anlatır. Yeter ki gözü okumayı bilin. Tabii bu gösterdiğim teknik bir günlük bir eğitim.
Şimdi şöyle bize yine çarpıcı bir şey daha ne söyleyeceksiniz?
Tabii ki, tabii ki.
Hemen yapalım.
Şimdi tüm konuklarımız ellerini şu şekilde kenetleyebilirler mi acaba? Bu şekilde. Kenetledikten sonra lütfen bakın hangi baş parmağınız üstte, sağ mı sol mu? Elleri kenetlerken şu şekilde. Eğer sağ baş parmağınız üstteyse sol elinizi yana çeviriyorsunuz. Sağ elinizle sol elinizin tam üstünden parmaklarınız arasından geçiriyorsunuz ve sağ ayağınızı da sol ayağınızın üstüne atıyorsunuz. Biz buna holistik duruş diyoruz. Bu duruş beyin loblarını aynı anda çalıştıran ilginç bir tekniktir. Şimdi sağ eller böyle kaldı. Sol baş parmağı üstte olanlar da sağ elini yana çeviriyorlar. Sol ellerini üste atıyorlar ve şimdi izah edeceğim.
Ne faydası var bunun?
Eğer bir şeyi olumlama yapmak istiyorsanız ilk önce olumsuz duyguyu, ondan sonra olumlu duyguyu söyleyerek 21 gün tekrar ettiğinizde, çünkü her yeni öğrenilen özellik 21 gün sonra alışkanlığa dönüşür, davranışa dönüşür.
Bir daha yapalım mı Kunter Bey bunu?
Tabii ki, tabii ki öne gelelim isterseniz.
Biraz daha öne çıkalım, kamera rahat göstersin. Şimdi elimizi kenetledik.
Elimizi kenetledik. Hangi baş parmağımız üste bakıyoruz? Eğer sağ baş parmağımız üstteyse sol elimizi yana çevirdik.
Evet.
Sağ elimizi sol elimizin üstünden attık.
Ellerimizi kenetledik ve sağ bacağımızı da üste attık. Şimdi sol baş parmağı üstte olanlar beni dikkatle izliyorlar. Sağ ellerini yana attılar. Sol ellerini üstten geçirdiler ve sol ayak da öne geldi.
Ne zaman yapıyoruz bunu?
Şimdi olmasını istediğiniz veya kurtulmak istediğiniz bir düşünce şekli. Zaten Türkiye'mizin çok iyi doktorları var, diyetisyenleri var. Atıyorum kilo vermek istiyorsunuz. Bakın zayıflamak yerine bir kere sağlıklı kilo vermekten bahsediyoruz. Çünkü zayıflık kelimesi genel itibariyle kötü bir kelimedir.
Doğru.
Zayıf kişilik, zayıf deme, zayıf karakter. Ağzınızdan çıkan cümlelere dikkat edeceksiniz. İlk önce olumsuz duygu. Bugüne kadar çok istemiş olmama rağmen kilo veremediğim halde bunu başarabilecek güce ve zekaya sahibim. Tekrar söylüyorum. İlk önce olumsuz duyguyu söylüyoruz. Diyoruz ki şu anda çok isteyip kilo verememiş olmama rağmen bunu başarabilecek güce ve zekaya sahibim. Bunu 21 gün sabah, öğle, akşam beşer kez söylediğinizde 21 gün sonra söylediğiniz her şey davranışa ve alışkanlığa dönüşür.
Yani beynin çalışma şeklini olumlu yönde etkiliyor.
Evet, evet. Her ikisini aynı anda çalıştıran bir tekniktir.
Harika bir teknik.
Sağ baş parmakla sol baş parmak farklı şeylerdir.
Harika.
Evet, şimdi tüm izleyicilerimizi bir ayağa kaldıralım lütfen. Ekran başındaki izleyicilerimiz de ayağa kalksın. Ayaklarımız sabit. Sağ işaret parmağımız önde. Sağ taraftan dönebileceğiniz en son noktaya bir işaret koyun. En son noktaya. Evet. Koydunuz mu? Evet, şimdi geri dönün tekrar. Şimdi bu koyduğunuz en son noktanın 5 santim daha ilerisine koyun. Daha çok esneyin. <clears throat> Harika. Şimdi geri dönün. Elleri indirin. Size dedim ki koyabileceğiniz en son noktaya koyun. En son noktaya koyduk dediniz. Onun 5 santim ilerisine koyun dedim. Ona da koyduk dediniz. Tam bittim dediğiniz anda hep o 5 santimi ayarlayın. Ve hatırlayın, olur mu efendim?
Harika. Harika.
Sağ olun.